Herkese merhaba arkadaşlar, MaçVvakti kanalına hoş geldiniz. Gerçekten de dünkü derbiyi kaçırdığımız için üzgünüz. Teknik bilgisayar arızalı bir sıkıntı yaşadık. Bilgisayar kafayı yedi, kendi kendini restledi. Format attık falan. Bir buçuk saat sürdü, maç bitti. Çekemedik, çekmedik, olmadı. Nasip olmuyor ya. Dün insan olduğumuzu kanıtlayamadık Windows'a. Yapacak bir şey yok kardeşim yani iki kişi.
Bir test veriyor. İnsan olduğunuzu kanıtlayın diyor.
Yapacak bir şey yok.
Nasıl bir test kardeşim? Etme eyleme yani.
Geliyordu Fener. Vallahi kanıtlayamadık. İki kafa yan yana geldik, insan olduğumuzu yapay zekaya kanıtlayamadık. Bilgisayarı açamadık.
kırk dakika ondan uğraş. Robotsun sen diyor. Bunu insan yapar bu sorular diyor. Allah Allah. Bizde mi bir sıkıntı var acaba?
Vallahi yapamadık. Güzelim maçta gitti. üç üç kaldık gene yani içim doluydu. Tonuna sövecektim falan. Ben neyse dedim hadi bak üstümden de bir gün geçti salıyorum. Fener Konya maçındayız, sendeyim.
Evet dostlar, öncelikle Avrupa'da o maçlarda on bir maçlarını çekmiyoruz biz genelde. Brann karşısında alınan galibiyetten dolayı bütün Fenerbahçe camiasını tebrik ediyoruz. Gerçekten güzel bir galibiyetti. Yani Galatasaray kaybetti, Samsunspor kazanamadı. Ülke puanı getirdiği için Fenerbahçe'ye teşekkür edelim bu hafta. Sonrasında maça geldik, artık Avrupa Avrupa bittiğine göre, anamızın ligine döndüğümüze göre bir puan kayıplarının başlama zamanı gelmiştir diyorum. Bugün Brann yorgunluğu, cartı curtu, Fenerbahçe iki, Konyaspor iki skor tahmini veriyorum. Geçiyorum.
Vallahi Fenerbahçe Brand'da güzel bir skor aldı. Karışık kuruşuk, bazen iyi bazen kötü futbol oynuyor. Hiç belli olmuyor da bugün taraftar ölünce zayıf Konya'yı böyle bir fark iki farklı yener. En azından maçı bir şekilde alır diye düşünerek e, evindeki Fenerbahçe kazanır deyip başka bir şey demeyeceğim. Sürpriz için buradayız zaten.
Ben bir de bir şey dikkat etmek istiyorum. Talisca ilk on birde Brann maçında hat-trick yaptı sanırım. Bir formda ondan da bir altını çizmek lazım. Bugün özellikle bir Talisca'yı izleyeceğim diyorum. O zaman video içinde, maç içinde reaksiyonlara devam ediyoruz.
Nasıl ses?
Ses iyi gibi, belki biraz ısıttı da ya şu büyük takımlara karşı pasla çıkan Anadolu takımlarına nefret ediyorum. Çıkamıyorsunuz, al. Al gene çıkamadınız.
Oğlum bomboş.
Talisca gene Talisca, Allah'ım ya. Ya Konya mal mısın? Adamların en iyi yaptığı şeylerden biri pres ya. Pasta çıkmayacaksın, vuracaksın, dayayacaksın, gidecek ya.
Allah Fener bir şekilde yen oğlum bak. Dün Trabzon'a çelmeyi de taktık. İyiliğimizi unutma yani, ne yapıyorsan et.
İyi önde basıyor Fener. İyi baskı yapıyor fena.
Fena. yüzde yüz gol kaçırdı Talisca. Normalde kaçırmaması gerek.
Bugün bir altını çizelim dedim. Sanırım nazar ettik, iyice oldu, kaçır. Bundan sonra kaçır Talisca.
Ah lan.
Gene kafayı vuracak ha.
Vur lan. Yapıştır köşeye. Ananı arvadını ya.
Bu İspanyol başımıza bela oldu, ben sana diyeyim. Gol olmadı ama çok güzel plaseydi.
Aklıma Raşit Gezal geldi kardeşim. Böyle bir golü vardı. Kimeydi hatırlamıyorum da. Göztepe mi Rize mi bilmiyorum. Böyle aynı bir tane böyle vurdu gol olduydu la.
Oğlum adamlar gene kaptı ya. Konya Allah aşkına ya.
Tamam tamam bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Bu adam var.
Sakin sakin, bir şey yok, bir şey yok. Tıklatacağım birazdan, <laughs> sakin ol.
İyi gidiyor. İlk yarıyı anladık. Sıkıntı yok. Aferin Konya.
Konya top oynamıyor ki yalnız. Yani o kadar bastı ya bir yerde yer yani.
Ortun.
Ama Fener atamazsa sıkıntı. Yorulur falan, bir gol yiyebilir bir yerde.
Allah'ım ya Rabbim.
Ne oldu ya? Bir, bir şey oldu. Taraftar çıldırdı. Dünya geldi. Herkes bir el kol kaldırıyor. Penaltı mı bekliyorlar?
Bir izleyelim. Ayağını tutuyor. Allah'ım lütfen bir şey olmasın ya.
Şurada bir şey yok. El yok.
Burada bir şey yok da.
Vallahi bir ayağa müdahale var da penaltı gerektirir mi bilmedim. Bilemedim.
Ayağa kalkabilmiş
Şurada topa vurmak isterken John Duran'ın ayağı vuruyor.
Sungur penaltı. Lanet olsun penaltı ya. Vallahi penaltı bu ya. Jhon Duran topu ayağına kaldırırken Konyasporlu geliyor, Jhon Duran'ın ayağına vuruyor. Böyle olunca da Jhon Duran topu kontrol edemeyip yere düşüyor. Yani faul yapmış şu beş numara kimse bu. Faul yapmış, penaltı yani.
Ayağa müdahaleyi şu açıdan daha net gördüm de sana bir şey diyeyim mi? Keşke bu Konyalı arkadaşımız ayağını oraya kaldırmasa Jhon Duran o topu kontrol edemezdi. O top zaten out'a çıkardı. Gelişine baksana John Duran'ın.
Ya orasını bilmiyorum da sen niye böyle bir hata yapıyorsun Konyalı, bu bir. İki, hakem. Canı yiyeyim, uzatmayın, var çağırsın, bir an önce git şu penaltıyı ver. Kimsenin hakkı geçmesin. Bizim burada istediğimiz şey bu. Kim kazanıyorsa hakkıyla kazansın abi. Burada Fenerbahçe ya şu penaltı şu Galatasaray olsa Osimhen'e bağırır çağırırdım burada. Gene savunuyoruz yani.
Oğlum kim olsa zaten penaltı ister, sıkıntı yok da basit oldu yani. Konyasporlu'nun böyle bir hata yapması. Jhon Duran o topu hayatta kontrol edemez. Şurada ayağına vurmasın. Hayatta yani o top out.
Ya onu onu bilmiyoruz da sonuç olarak vurmuş Jhon Duran'a.
Net out.
Topa vurmamış, Jhon Duran'a vurmuş.
Kanka ama John Duran'ın top kontrolünü bozmuyor. Anladın mı? Ayağına temas olmasa out. Ya şu pozisyonu yaşamayacak.
Bilmiyorum. Büyük hata ama Konya yani lütfen.
Vallahi büyük oyuncu hatası. Ya verecek. Büyük ihtimal. Çok dinledi, verecek.
Verecek.
Gidiyor mu? Gitti. Tamam verdi verdi.
Gitsin yani, hak yerini bulsun. Bizim de istediğimiz bu.
Verdi verdi tamam, sıkıntı yok ya. Verdi.
Ozan Ergün ve penaltı
Ya verecekti zaten ya. Oraya gidiyorsa verecek.
Mecbur. Zaten penaltı. Doğru karar.
Kim bu? İsmail Koybaşı mı hala oynuyor mu?
arasındaki mücadele ceza alanı içinde ve Uğurcan faul yaptığını
Benzemiyor mu lan o?
O mu acaba diye düşünüyorum şu anda. İsmail sanırım Amed Spor'da oynuyor. Pardon, o Hasan Ali'yi kaldırın mı ne, o orada oynuyor.
Bilmiyorum. Çok benziyor ya. Ya bak Allah aşkına orada ayağı var temas, tamam kabul de. Bak ayağa temas olmasa o Allah aşkına o pis burnuyla vuran Jhon Duran o topu kontrol edip de gol yapamaz bak. Out.
Ya bunun gol olma ihtimali zaten yok.
Out.
Ama işte bu Uğurcan, Uğurcan beş numara Uğurcan. Böyle bir saçma hata yapınca da yani bu penaltı oluyor. Ne yapalım, kurallar böyle.
Şey la bu adam İsmail Koybaşı ile Tayfur Bingöl'ün karışı mı oğlum bu?
Talisca topun başına geçti.
Genelde kaçırır.
Değil mi?
He.
Bence bak bilmiyorum.
E, kendi sağına, kalecinin soluna üst köşeye vuracakmış gibi geliyor. doksana böyle.
Kendi solu.
Kendi sağı, kalecinin solu.
Hakem işaretini vermek üzere kritik
Ha, tam şu tarafa doğru.
Kendi sağına. Aynen şöyle bir doksana gibi hissettim.
Talisca gerildi.
Bana da sanki böyle bir ortaya abanacak gibi geliyor ama bak Ronaldo gerilimini yaptı.
Bahadır Bingöl yerini aldı. Hakem işaretini verdi.
Gerildi. Geliyor. Yani ortaya abanacak gibi.
Talisca topun üzerine geliyor. Anderson Talisca geldi. Vurdu, gol attı.
Yerden vurdu.
Gelmediğin yerin aşağısına vurdu da gol oldu yani.
Hmm.
Sonuçta gol oldu.
Fenerbahçe bir sıfır önde.
Gol.
yirmi sekizinci dakika penaltıda.
Bu kadar.
Anderson Talisca.
Şöyle bir şey düşünüyorum. Yani bu gördüğüm Fenerbahçe ciddi anlamda özellikle hücum hattına o kadar kaliteli oyuncular aldı ki. Ve atıyorum biri formsuz, ikisi formsuz, üçü formsuz. Ya dördüncü piyasaya çıkıyor. Dördüncü formsuz, beşinci çıkıyor. Adamların yedek olarak düşündüğü, yani hani belki hiç kadroda bile düşünmediği oyuncular gerçekten şov yapıyor.
Talisca yanına bıraktı.
Bugün yani hiç oynanmasa bu sezon, yaz transfer sezonuna gitsek Asensio falan gelmiş.
Talisca. Soluna
Talisca yedek oyuncusu olarak düşünülsün. İki haftadır şov yapıyor, ne bileyim. Nene aslında Kerem'i yedek olarak alındı. Öbür taraf Asensio alındı.
oyuncuları
Nene bir anda ilk on bire giriyor, şov yapıyor bazı maçlarda. Kerem kötü gidiyor, Asensio çıkıyor falan. John Duran piyasada yoktu. İki tane derbi aldı.
yedi golün
Kadrosu gerçekten çok güçlü. Yani ben Galatasaray'ın önünde görüyorum kadro derinliği anlamında.
değerli seyirciler.
Talisca buldu ya kendini, iki üç haftadır fena oynamıyor. Formunu bir yakaladı gibi. Hani şu şekilde devam ederse büyük sıkıntı. Talisca sıkıntı çıkartır bu lige.
Can yakar, bunu daha önce gördük, tattık. Sen de iyi bilirsin, can yaktınız Talisca'yla beraber.
Ederson Konyaspor
Ya bu adam formunu yakalarsa yakar yani. Can yakar, iki haftadır yapıyor bunları. Gazı aldı. O hat-trick'ten falan sonra o aldı.
Bleka yetişemedi topa.
Özgüveni arttı onun.
Dışında yaptı ortayı, kale alanı. Dokunamıyor John Duran. Tehlike devam ediyor Asensio. Yerden zaman sekti. Gol pozisyonu. Edson Alvarez ceza alanı.
Vurdurma lan, vurdurma lan, bomboş.
Penaltı yapma, penaltı yaptırma.
Anan arvadın o gol mü?
Abi gole bak ya, gole bak, dönüyor dolaşıyor, kalemize giriyor ya.
Oha! Oha! Yazıklar olsun, nasıl gol ya?
otuzuncu dakika.
Bedava gol. Beleş gol.
Çok hızlı oldu ya.
Oğlum daha iki dakika önce penaltıdan gol attılar. Daha biz yani onu konuşuyorduk kendi aramızda.
Bir anda iki sıfır oldu. Önce Talisca penaltıda.
Valla bir anda iki, beş dakikada Beşiktaş oldu. Ya böyle bir gol yok ya.
Konyaspor iki dakika içinde kalelerinde iki gol gördüler.
Gene şu Gobel'e mi çarptı? Ne ördü ki bu Gobel lan?
Bir çarptı, savunmaya çarptı. Top havalandı, aşırtma gol oldu ama.
İşte gol anı.
Gobel ne ördün ki bir penaltı yaptın, bir kendi kalene gol attırdın falan.
Yine Archie Brown'un ortası.
Duran dokunamadı.
Abi çok kalabalıklar ceza sahasında. Bak on bir tane Konyalı var, on bir tane de Fenerli var.
Vurdu Mert. Mert vurdu.
Kime çarpmış lan?
Ha bilmiyorum işte, Mert Müldür vurmuş orada savunmadan birinin ayağına sek ama olacağı belli. Konya bu kadar geri çekilirse, Fener bu kadar baskılı oynarsa gelir atar abi.
Tedesco'nun, Domenico
Ya, ya Fener bugün iyi oynuyor. Tatlı oynuyor bu maç.
goldeki tepkisi.
üç dört akar yani. Şu oyunla gider gibi duruyor. Tempoyu düşürmezse Fener. Güzel oynuyor. Oğlum Fener ne oynuyor lan? Adamları çıkartmadılar bile. Adamlar bir tane hata yapayım diyemedi ha.
Sağ kanat Asensio kendini gösterdi.
Of of vallahi Fener bugün çok tatlı oynuyor ya.
İçeriye dönemiyor ilk anda.
Allah aşkına geçirmeyin. İlk yarıyı bari böyle bitirek.
Fırsat kolluyor.
Bak Karabamba gene ayağını aldı.
Vurdurma, vurdurma.
Karabamba'nın attığı gole bak ya.
Bu ne oğlum?
Abi bu, bu adama ne oldu? Biz bu Türkiye'ye attı ya, yatmaya geldi diye biliyorduk. Karabamba'ya bak ya.
Yatırmaya gelmiş. Vallahi vurduğuyla dıktığı bir oluyor yani.
Aa! Bir hatırlıyorum bilmiyorum, dakika on gibi böyle falan maçın başlarında bir Asensio böyle vurdu. Kaleci çıkardı.
Maçın başında dakika iki üç gibi karşı karşıya mı ne kaçırdı bu?
Diyor ki yok diyor İspanyol bazı sen dur sen yapamadın ya Karabamba yapar diyor.
Abi ama Talisca gibi bir adama da şu boşluğu, şu vuruş açısını, şu alanı vermeyeceğim. Bak bak önünde kimse yok, al yapıştır diyor. Adam da yapıştırır oğlum, Talisca bu. Alan Asensio'nun şurada açtığı orta içeriye gitseymiş tamammış da şu olunca artık bak yapıştırır bu adama o pozisyonu vermeyeceğim.
Bir şey diyeyim mi? Onu bunu bırak da şiir gibi gol atmış ya.
Allah ya.
Harbi diyorum.
beş yıl sonra Türkiye'de medyada herhangi bir televizyon programında spor spikerliği yaparken çıksın Konya'ya bir golüm var diye övünmeye başlasın. Var ya bizim bir tane Deniz diye bir gol atmışım diye övünüp duran.
Ya ben biraz şöyle düşünüyorum. Harika bir gol ama bu adam Türkiye'de bunu çok daha iyilerini atmıştır. Yani bence bundan farklı bir gol konuşur. Öyle bir adam yani.
Kanka attı. Atmaya da devam eder. Çok attı. Ama işte bak bu adamı tanıyorsun. Biliyorsun özellikleri mevcut. Bu adamı oradan ceza sahasının hemen yayından o boşluğu vermeyeceksin işte. Bu adam vurur. Önün boşsa, kaleyi tam görüyorsa yapıştırır. Tam da sol ayağına gelmiş. Yap, yapmayacağım bunları. Bu kim oğlum? Tayfur Bingöl'le şeyin karışımı gibi valla.
Uğurcan, Uğurcan beş numara.
Faul sarı kart.
Daha önce Gençler Birliği mücadelesinde
Karabamba'nın pasını gördün mü?
organize bir atak
Karabamba yapıyor ya. Karabamba formunu yakaladı da bomboş geliyorlar. iki dört altı tane Konya.
Yapmayın oğlum yeter ya.
Geçiriyor. Fred yine Bahadır.
Bahadır ne yaptın oğlum?
Bir vuruştan dışarıya.
beş beş milyon euroya çıktı fiyatı bunun.
Ne hissettiriyor biliyor musun? Geçen sene mi? Önceki yıllardan arkadaşlar iz, izleyenler vardır, futbolu takip edenler, hatırlayanlar aranızda.
Gördü kaleciden. Kritik kurtarışları
Fenerbahçe Konya'ya yedi tane mi attı? yedi sıfır mı sekiz sıfır mı?
He la he, yedi sıfır yedi sıfır.
Öyle bir skor olduydu.
ayağıyla.
Aynı hani onun atmosferi var. Adamlar doymuyor. üçü attı dörde gidiyor. dörde atsa eminim beşe gidecek, altıya gidecek. Yok. Bugün bildiğin çocuklar izlemesin maçı yani bu.
Üst üste fırsatlar yakaladı.
on sekiz yaş altı izlemesin maç.
Fener de bu Konya'ya geldi mi bir freni patlatıyor. Ben anlamadım. Herifleri buldum hep üç dörtten aşağı atmıyor yani. Konya'yı ben hiç hatırlamıyorum ki böyle bir sıfır yensin iki sıfır yensin. Hep bir dört beş atacak.
Buraya
Çok temizdi, helal olsun kaleciye, güzeldi.
Kerem baskı yapıldı.
Yok Kerem onu beceremez, rahat ol.
Kerem'in presi.
Talisca falan olsa Asensio olsa.
Anan arvadını aldı, yemin ediyorum aldı. Kale boş.
Kale boş! Boş kaleye kaçırdı.
Kaçtı. Kerem'in takipçiliği Uğurcan'ı hataya zorladı.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Kerem şu an rezalet, çok kötü futbol oynuyor ama şu çocuk kendini bulduğu zaman çok kötü, felaket bir Fenerbahçe izledik. Ben diyeyim.
Bak ben açık açık bir şey söyleyeyim abi. Bu adam buydu. Biz Galatasaray'da da biz hep saç başı yoldurdu. Icardi gelince Icardi'ye pas veriyordu, Icardi atıyordu. Icardi'ye pas veriyordu, Icardi golü atıyordu. Yani öyle asistler falan yaptı.
Sarı
Ya da Icardi ona asistler yapıyordu. Bir çıkışa geçti. Yani bunun bilmiyorum, bu hep saç baş yolduran bir futbolcuydu. Ama o pozisyonda at yani. Atmazsan Fenerbahçe taraftarı sağa kızmakta haklı kardeşim.
kaleye doğru.
Hiç kusura bakmayacaksın.
Valla geçen ıslıkladılar mı ne yaptılardı yanlış hatırlamıyorsam. Yani Kerem ya kötüsün babam, bir düzel, bir kendine gel, bir Kur'an kutbe, bir kurşun döktür yani.
Asensio geliyor. Kale alana doğru havalandırdı.
Ee anasını.
Direkten Direkten dönüyor.
Kaleci boşa çıkar, biri kafa vuramaz, gol oluyordu yanlış neden ya.
Top direkten döndü.
Aha Karabamba gene ayağını aldı dur.
Talisca müdahale geldi.
O şükürler olsun hakem, yemin ediyorum sana da tecavüz ediliyorduk, Allah'tan bitirdin yeter ya, bu neymiş, ben gidiyorum ya.
üç sıfır buldu sevgili seyirciler.
<laughs> Böyle bir maç olamaz. Böyle bir maç olamaz.
Talisca'nın ve Mert Müldür'ün golleriyle dikkat çekti Ederson şimdi sol kanada Oğuz'un olduğu yere Talisca içeride.
Oğuz beceremez.
Çevirdi içeri kale alanda.
Lan!
Kale boş.
Şut.
Ana gol oldu.
Anan arvadını ya, vallahi de.
seksen yedinci dakika iyi oyununu golle süslüyor.
İspanyol boğası, İspanyol boğası dedik. Andık, bu da attı lan.
Matador. El Matador.
Boşluğu sol kanatta iyi yakaladı.
Sumur maç öyle bir gidiyordu ki. İki taraf da aslında şöyle bir bitse de gitsek havasına girmiş. Ben de o moda girdiydim. Uykum geldiydi.
Hamleyi yaptı ama
Çok güzel bir golle uykum açıldı yani.
El Matador'un attığı gol şerefine, onun namına güzel bir şey söyleyeceğim şimdi. El cliente siempre tiene razón. The Grand Matador. Grand Matador.
Ben İspanyolca bilmiyorum. Bunu bana bir tercüme etsek.
Ee, demek istediğim şu. Bence Creo que es demasiado grande imparator. Yani diyorum ki bence çok büyük futbolcu.
seksen altıncı dakikaya kadar maçın ikinci yarısındaki sıfır Tabloyu Konyaspor'dan gelmişti.
En büyük o mu bilmiyorum ama çok büyük dedim.
İmparator dedin, grande dedin, imparator falan büyük topçu ne alakalı oğlum?
üç sıfır geride olmayan Konyaspor farkı azaltmak adına ikinci yarıda
Grande büyük demek. Övdüm yani ben.
İ- İmparator da futbolcu anlamına geliyor.
başarılarında yer aldı.
Sağ açık anlamına geliyor.
Bir harika şahane atak ve Fenerbahçe
Ha tamam, şimdi oturdu.
Orayı uydurduk.
Tamam.
önünde
O.
Tamam tamam.
farkı yükseltiyor.
Sağ açık demek zaten o. Ben biliyorum onu
Asensio ile.
Öyle bir şey.
İspanyolca'da.
Normalde kokine inersen sömürgeci falan oluyor da oralara girmiyor.
Doğru. Beş diyorlar lan, beş diyorlar, yeter.
Melih
O zaman Konya şimdi bir beş tane atar.
<laughs> Hadi lan Konya.
girdi içeriye. Melih geldi. Uzaktan bir vuruş.
Şutun kalitesizliğine bak ya.
Üstten top dışarıya çıkıyor.
Kem bitir de gidek ya.
Yasir'den. Szymanski kullanacak.
Vallahi ikinci yarı var ya. Oo, dünkü bizim kırmızı karttan ne farkı var şunun? Hadi açıkla. Hadi açıkla bizim dünkü.
Bir saniye, bir saniye, bir bakmamız lazım.
Oy, neye bakman lazım oğlum? Dünkünde kırmızı kart diyordun bana.
Bartu'nun Konyaspor oyuncunun arkadan bir basıyor, evet.
Belki de
Kanka net basma var. Bilek. Direkt bilek topuk üstü. Ayakkabı hizasının üstünde yani direkt kırmızı kart.
Asensio vurdu.
Dün aynı şeyden bizim çocuk kırmızı yedi. Abi geçeceğim o işi bu. Kartlar kurallar Beşiktaş'a gelince mi onaylanıyor? Ben anlamadım. Trabzonlu biz o zaman devrede abi. Yazık. Şu kırmızıdır. Net kırmızıdır.
Skriniar dediğim anda maç bitti.
Maç bitti de ben o maç yorumcularını dinledim maç sonu.
Kazanan Fenerbahçe farkı kazanıyor Sarı Lacivertliler.
Hı.
Orada verilen e, e, yani basma hızı mı diyeyim, yaptığı basınç mı diyeyim, bunlar bilinmediği için bir ya tam anlamadım da gri pozisyon gibi.
Trendyol Süper Lig'de on altıncı haftanın son maçında Fenerbahçe Tümosan Konyaspor'u ağırladı.
VAR'ın karışması yanlış dediler. VAR'ı falan eleştirdiler. Tam bilmiyorum, onu geçtim ben şu anda. Bugün bakıyorum Fenerbahçe çok rahat oldu ya abi. <laughs> Yani hiç zorlanmadan tak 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 süper yıldızlarıyla, özellikle bugün Talisca müthiş goller. Yani Mert Müldür'ün golünü pek saymıyorum. Hani biraz dandun bir gol oldu ama Asensio aynı şekilde kalitesini çok gösterdi. O da güzel bitirdi. Ya böyle kaliteli futbolcular sen iyi oynamasan da maçı kazandırıyor ama bugün Fenerbahçe hem iyi oynadı hem de kaliteli ayaklarıyla maçı kazanmasını bildi. Bence seyir zevki veren. Ben bugün bir Fenerbahçeli olsaydım müthiş keyif alırdım. Galatasaraylı olmama rağmen Talisca'nın golünde falan fena keyif aldım. Çok güzel temiz goller attı. Asensio'nun o girmeyen plasesi de çok iyiydi. Ha, tebrik ediyorum. Güzel bir üç puan. E, penaltı da bence penaltıydı. Teşekkürler. Tebrikler.
Ya maç içine aldı bugün bizi. Harbi keyifliydi. Hani özellikle ilk yarı.
İlk yarı evet.
Hani temposu yüksek, istekli Fenerbahçe, önde basan Fenerbahçe atağa çıkarttırmıyor Konya'yı. Sürekli tek kale bir top falan. Çok da kaçırdılar. Maç bugün gene bir yedi sıfır olabilirdi.
Olmadı. Şanssızlık. Ee, mükemmel oynadı. Öyle bariz bir hakem hatası görmedim ama şu son maçın bitişindeki pozisyon bendeki bütün şevki kırdı. Dün aynı çünkü pozisyonda biz kırmızı yedik. Maç o yüzden gitti bizim lehimize. Yani böyle olduğu zaman aynı pozisyonları falan farklı maçlarda görüp bunlara verilmeyince, VAR'a gidilmeyince adam hani bir şey arıyor altında yani. Bir art niyet arıyor. Ya bilmiyorum. Keyifliydi, güzel maçtı. Hak etti Fenerbahçe. Galibiyet güzeldi ama standartsız bir ligdeyik. Bu ligin gerçekten de sportif gerçekliği yok. Bu kadar.
Evet dostlar, güzel bir video oldu bence. Haftaya Fenerbahçe kimle oynuyor hatırlamıyorum. Galatasaray kimle oynuyor hatırlamıyorum. Ama bizim videolara devam edeceğiz inşallah.
Galatasaray Kasımpaşa ile oynuyor herhalde ya.
Vallahi hiç hatırlamıyorum.
Osimhen yok hatta.
Videoya beğeni atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Tam gaz devam ediyoruz. Herkese iyi akşamlar.
Kanatlarından ayrıldı.